Arkadaşlar merhaba. Zeminlerin fiziksel özellikleri konusu soru çözümlerine devam ediyoruz. İkinci sorudayız. Sorumuz şöyle. Doğal durumdaki bir zemin numunesinin kütlesi 2.290 kilogram ve hacmi 0.015 metreküptür. Fırında kurutulduktan sonra kütlesi 2.35 kilograma düşüyor. Zeminin özgül yoğunluğu 2.68 olduğuna göre diyor. Doğal yoğunluğu, su içeriğini, doygunluk derecesini, boşluk oranı, porozitesini bulunuz diyor. İşte hava içeriğini bulunuz diyor. Hemen bize verilenler neymiş bir bakalım. Zeminin kütlesi, toplam kütlesi M toplam 2.290. Başka ne verilmiş? Hacmi verilmiş. V toplam 0.0015 metreküp. Başka ne verilmiş? Bir de M kuru verilmiş. Hemen M kuruyu da yazalım. Kurutulduktan sonra kütlesi 2.035 kilogram. Bu da kilogram. Ve özgül yoğunluk, yani dane özgül yoğunluğum GS ise 2.68'miş. Bana doğal yoğunluk vesaire bunları soruyor. Şimdi ben bu prizmayı çizerim arkadaşlar. Genellikle prizmanın sağını ve solunu bulurum. Ondan sonra çözmeye başlarım. Hemen şimdi bize ne verilmiş bir bakalım. Sıfırda hacim verilmiş. Toplam hacim verilmiş. Toplam hacmimiz neymiş arkadaşlar? Bakalım 0.0015 metreküp, yani 1.5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Havanın kütlesi zaten arkadaşlar sıfırdır. Bunu biliyoruz. Danenin kütlesini vermiş aslında. Kuru ağırlıkla, kuru kütleyle dane kütlesi eşitti arkadaşlar. Hani zemin prizmasına kuru bir zemin örneğini çizdiğimizde içinde sadece danenin kütlesi oluyor. Suyun kütlesi olmuyordu. Havanın kütlesi de sıfırdı. O halde danenin kütlesini de yazmış olayım. 2.035 kilogram, ama bunu nasıl yazayım? Bunu direkt tona çevireyim. 2.035 çarpı 10 üzeri eksi 3. Toplam kütlem var arkadaşlar. Toplam kütlem biliniyorsa arkadaşlar, toplam kütlem biliniyorsa M toplam eşittir M water artı MS. Buradan M water M toplam eksi MS'tir arkadaşlar. Bu da 2.290 çarpı 10 üzeri eksi 3 tona çeviriyorum arkadaşlar. Eksi 2.035 çarpı 10 üzeri eksi 3. Buradan M water arkadaşlar kaç oluyormuş hemen bulayım. 2.290 eksi 2.035 35 eşittir bu çarpı 10 üzeri eksi 3 diyeyim ve yazayım. 2.55 çarpı 10 üzeri eksi 4 ton arkadaşlar. Tona çevirmiş oldum. Şurada da ton yazayım. M-Water'ı da 2.55 çarpı 10 üzeri eksi 4 ton bulmuş oldum arkadaşlar. Şimdi buradan su muhtevasını hemen bulabilirim arkadaşlar. Su muhtevası yani B şıkkını hemen bulabilirim. Doğal yoğunluğu da hemen bulabilirim. Hatta ilk doğal yoğunluğu bulayım. A şıkkı. Rho N. Rho N ne eşittir arkadaşlar? M toplam bölü V toplam. M toplamın belli mi arkadaşlar? Belli kaç? 2.290 çarpı 10 üzeri eksi 3. 2.290 çarpı 10 üzeri eksi 3 ton bölü V toplamın 1.5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Evet. Hemen çarpayım. 2.290 bölü 1.5. 1.53 doğal yoğunluk 1.53 ton bölü metreküp. Hemen B şıkkını da bulabilirim. B şıkkını da bulabilirim. Şöyle su muhtevası neydi arkadaşlar? Suyun kütlesi bölü danenin kütlesiydi değil mi? Şimdi suyun kütlesi kaçtı arkadaşlar? 2.55 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü danenin kütlesi 2.035 çarpı 10 üzeri eksi 3. Buradan su muhtevası ne eşit oluyor arkadaşlar? Hemen bulalım. 2.55 çarpı 10 üzeri eksi 3, 10 üzeri eksi 4 pardon, bölü 2.035 çarpı 10 üzeri eksi 3. Buradan 0.125 olduğunu görürüz. Bu da şuna eşittir. Şu şekilde de gösterebiliriz. %12.5 diye de gösterebiliriz su muhtevasını. Doygunluk derecesini istiyor arkadaşlar. Şimdi doygunluk derecesini istiyor ya arkadaşlar. Doygunluk derecesi için benim şunu bilmem lazım. Suyun hacmini bilmem lazım. Ben boşluk hacmini biliyorum ama benim suyun hacmini de bilmem gerekiyor. Suyun hacmi için arkadaşlar bana raw water'ı vermiş. Ben dolayısıyla şeyi bulabilirim değil mi? Yani şöyle, şimdi doygunluk derecesi neydi? V water bölü V boşluk. O da eşittir. Suyun hacmi M water bölü rho water'dı değil mi? Bölü V boşluk. Şimdi ben şeyi biliyorum. Suyun kütlesini biliyorum. Suyun hacmini de biliyorum. Suyun yoğunluğunu da biliyorum. 0.891. O halde şöyle yazabilir miyim? Yani suyun hacmini şu şekilde bulabilir miyim? Hemen şöyle yazayım. M water 55 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 0.981 bölü V boşluk kaçtı arkadaşlar? V boşluğu bulmamışız arkadaşlar. V boşluğu da bulmamız gerekiyor. O halde şöyle ayrı ayrı bulayım hemen seri bir şekilde. Şunu da sileyim. Şimdi V water eşittir M water bölü rho water. Buradan 2.55 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 0.981. Buradan hemen bu kaç oluyormuş bakalım. 2.55 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 0.981 2.6 2. V water eşittir. Şöyle V water eşittir 2.6 çarpı 10 üzeri eksi 4. Hemen V boşluğu da bulayım. V boşluğu bulmam için Vs'i bilmem gerekiyor. Şu Vs'i bileceğim. Ondan sonra V toplamdan Vs'i çıkardım. Bana V boşluğu verecek. Hemen yapayım. Vs'i nasıl bulacağım arkadaşlar? MS bölü Rho S arkadaşlar. Rho S'i biliyor muyum arkadaşlar? Rho S'i bilmiyorum ama bulabilirim çünkü bana özgül yoğunluğu vermiş. Hemen şuraya bir şey açıyorum. Rho S şöyle GS eşittir Rho S bölü Rho water. Buradan Rho S eşittir Rho S eşittir Rho water çarpı GS. Rho water'ım 0.981 çarpı 2.68. O halde Rho S'i bulmuş oluyorum. Rho S ne oluyor? 0.981 çarpı 2.68 2.63. Rho S eşittir 2.63 ton bölü metreküp. Tamam. Bunu buldum arkadaşlar. MS'i de biliyorum. O halde VS'i bulabilirim değil mi? O halde VS eşittir. MS'imiz kaçtı? 2.035 2.035 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 2.63. Buradan VS ne oluyor arkadaşlar? Bu aralar buradaki hacimlerin biri metreküp arkadaşlar. VS şöyle hemen yazayım. 2.035 bölü pardon çarpı 10 üzeri eksi 3'ü var. Bölü 2.63. Bu da 7.74 7.74 çarpı 10 üzeri eksi 4 metreküp.
İşleme devam ediyorum arkadaşlar. Doygunluk derecesini şu şekilde bulabilirim. Devam ediyorum C şıkkına. SR eşittir arkadaşlar. V water bulmuştum 2.6. Vs'i buldum. Tamam, Vs'i bulduktan sonra V boşluğu da bulayım. O şekilde yazayım şeyi. Şimdi V toplam eşittir Vs artı V boşluk ise V toplamım kaç? 1.5 çarpı 10 üzeri eksi 3. O da eşittir. Vs'im 7.74 çarpı 10 üzeri eksi 4 artı VB. Buradan VB'yi çektiğimde arkadaşlar VB şuna eşit oluyor. Bulalım hemen. Şöyle alayım. 1.5 çarpı 10 üzeri eksi 3 eksi 7.74 çarpı 10 üzeri eksi 4. VB 7.26 çarpı 10 üzeri eksi 4. 7.26 çarpı 10 üzeri eksi 4 metreküp. O halde doygunluk derecesini artık bulabilirim. Neydi? V water bölü yani suyun hacmi bölü danenin hacmiydi. Suyun hacmi bölü boşluk hacmiydi. V boşluk. Bu da suyun hacmini bulduk. Neydi? 2.6. 2.6 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü boşluk hacmi ise 7.26 çarpı 10 üzeri eksi 4. Buradan doygunluk derecesi eşittir arkadaşlar. 2.6 bölü 7.26 diyebilirim. Çünkü 10 üzeri eksi 4'ler gider. 0.36. 0.358 yani 0.36 diyebilirim. Şimdi arkadaşlar D şıkkı boşluk oranını istiyor benden. Tamam. D seçeneği. Boşluk oranı neydi arkadaşlar? E eşittir VB bölü VS'ti. VB değerim belli mi arkadaşlar? Belli. 7.26 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü çarpı 10 üzeri bölü VS'im kaçtı arkadaşlar? 7.74 çarpı 10 üzeri eksi 4. İse buradan E'yi hemen çekiyorum. Buluyorum daha doğrusu. 7.26 bölü 7.74 0.938.
0.938. Evet, E şıkkı poroziteyi bulun diyor. Porozite neydi arkadaşlar? N eşittir VB bölü V toplam. Daha hızlı bir şekilde E eşittir. Yani şunu da diyebilirim. N eşittir E bölü E artı 1 de diyebilirim. Ama buradan bulalım. Böyle hacimler belliyken V boşluk ne kadar? 7.26. 7.26 çarpı 10 üzeri eksi 4 metreküp bölü V toplamın 1.5. 10 üzeri eksi 3. Buradan N eşittir 7.26 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 1.5 çarpı 10 üzeri eksi 3. 0.484. Evet, 0.484. 0.484. Geldim F şıkkı hava içeriği. Arkadaşlar hava içeriği neydi? AV ile gösteriyor. Diyorduk ki havanın hacmi bölü toplam hacim. Şimdi havanın hacmi neydi? V boşluk eksi V water değil mi? Yani boşluk hacmini suyu çıkardığımda, suyun hacmini çıkardığımda bana havanın hacmini verir. Bölü V toplam. Şimdi V boşluğum ne kadar arkadaşlar? 7.26. 7.26 eksi 10 üzeri eksi 4'tür ikisi de. V water'ım da 2.26 idi. Pardon, 2.6. 2.6 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 1.5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Buradan AV hava içeriğim şu oluyor. Hemen yazayım. 7.26 7.26 parantez açayım. 7.26 eksi 2.6 çarpı 10 üzeri eksi 4 10 üzeri eksi 4 bölü 1.5 çarpı 10 üzeri eksi 3 0.31 veya %31. Bunları yüzde olarak da ifade edebilirsiniz arkadaşlar. Ben o şekilde yaptım. İkinci sorumuz da bu kadar. Burada bitiyor. Diğer videoda, gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.